Güneşli Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tepsi, bir diğer adıyla sini kebabı hazırlıyoruz. Buyurun hep birlikte yapılışına geçelim. İyi seyirler dilerim. Öncelikle karıştırma kabının içerisine beş yüz gram yarım yağlı dana kıyma alıyorum ve hemen sonrasında üzerine rondodan geçirerek hazırladığım iki adet kuru soğan, iki diş de sarımsak ilave ediyorum. Ve aynı şekilde hazırlanmış üç adet sivri, iki adet kırmızı kapya biber, bir tutam da maydanoz ekliyorum. Daha sonra üzerine birer tatlı kaşığı ölçüsünde olacak şekilde tuz, kekik, pul biber, karabiber ve yedi türlü baharat ekleyerek tüm malzemeyi iyice yoğuruyorum. Tuz ve baharatların miktarını damak tadınıza göre ayarlayarak ekleyin lütfen. Harcı birkaç dakika yoğurup kenara aldıktan hemen sonra kullanacağım tepsiye bir tatlı kaşığı oda sıcaklığında yumuşamış tereyağı sürüyorum. Ardından kıymalı harcı toparlayıp tepsinin tam ortasına yerleştiriyorum. Daha sonra çok inceltmeden tepsinin içerisine yayıyorum ve sekiz eşit parçaya kesiyorum. Ben eklemedim fakat sizler dilerseniz bu aşamada salça ve sudan oluşan bir sos hazırlayıp üzerine ekleyebilirsiniz. Son olarak biber parçaları ve domatesle süsledikten hemen sonra tepsi kebabımızı önceden yüz seksen derecede ısıtılmış fırına götürüyorum ve kebabın altı üstü kızarıncaya kadar pişiriyorum. Bu arada sizlere küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmak adına abone olmayı, tarifi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ayrıca videoyu sonuna kadar izlemenizi, izledikten sonra yorumlar kısmına tarif hakkında herhangi bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Şimdiden tüm destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ettikten hemen sonra pişen tepsi kebabımızı fırından alıyorum. Bana göre sofralarınıza yakışacak muazzam bir lezzet oldu. Daha önce denemediyseniz umarım sizler de bu güzel lezzeti dener ve seversiniz. Deneyeceklere afiyetler olsun diyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.